Evet arkadaşlar, bugün benim yan hesapta biraz gönderim görevi denemesi yapacağız. Aslında daha önce oynadım. Yani şöyle söyleyeyim. Burada işte sektör 10'u tamamlamışım. Sektör 11'e geldim. Ben size hem gönderim görevi konusunda birkaç tavsiye vereceğim. Hem de işte şu beraber gene 10'un 5'ini falan oynayabiliriz belki. Nasıl tamamlandığını falan siz de görebilirsiniz. Bunun dışında biraz da takım önerisinde falan da bulunacağım. Daha sonra videoyu yavaştan bitireceğim. Şimdi arkadaşlar, gönderim görevi hakkında bilmeniz gereken ilk şey bu modun oyundaki en sağlam modlardan biri olması, en güzel ödülleri veren modlardan biri. Özellikle de yeni başlayan oyuncular için ve oyunda az buçuk ilerlemiş olan oyuncular için. Çünkü burası size düzenli olarak ödüller veriyor. Yani ne gibi ödüller? İşte enerji olsun, karantina madde olsun ya da altın olsun. Mesela bu enerji ve altın olmadan zaten oyundaki hiçbir şeyi hemen hemen yapamıyorsunuz. Bu yüzden bunlara her halükarda ihtiyacınız var ve bunu size sağlayabilecek en iyi modun burası olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında ekstra tabii farklı farklı ödüller de alabiliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar gönderim görevinde mümkün olduğunca ilerlemeniz, mümkün olduğunca çok sayıda bölümü tamamlamanız gerekiyor. Hatta şu mavi kısımları da açmanız lazım. Şu mavi kareler var ya, onları da gene açmanız lazım. Açabilirsiniz tabii, elinizde karakter varsa. Benim tabii ki bu hesapta karakter sayısı biraz sınırlı olduğu için şurada da görebiliyorsunuz. Zaten karakterlerin çoğu açık değil. Hatta şuradan daha net görebiliriz. Yani burada çoğu bende açık bile değilmiş karakterlerin. İşte yani bu hesaptan biraz ilerlemeye çalışacağız. Buradan anlatırsam da daha doğru olur diye düşündüm arkadaşlar. Özellikle hesabı gelişmemiş olan oyuncular daha net anlayabilirler. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar elimde çok da bir kategori 3 yok. 6 tane var. Diğer ikisi zaten doğal kategori 3 onlar. Onların geliştirmesi çok sıkıntı. 2 tane potansiyel karakter var. Zaten kategori 3'lerden ikisinin adam akıllı kostümü bile yok. Potansiyellerden de birinin aynı şekilde. Elimde olan karakterlerle ilerlemeye çalışacağım, size de tavsiye vereceğim. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bu oyun modunda destek ya da lider şart değil ama kullanabilirsiniz. Yani biraz kişinin tercihine bağlı o. İsterseniz 3 saldırı karakteri de kullanabilirsiniz. İsterseniz lider destek olayına da yönelebilirsiniz. Lider olarak bu bölüm için önerebileceğim 3 ayrı karakter var arkadaşlar. Bunlardan biri White Fox, bir diğeri Enchantress. Üçüncüye geleceğim şimdi ama şuna da değineyim arkadaşlar. Enchantress ve White Fox'un ben pek çok arkadaşın elinde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu karakterleri elde etmesi biraz zor. White Fox'u yanılmıyorsam kristalle alabiliyoruz şeyden, dükkan kısmından.
Bulabilirsem. Evet, şuradan. Enchantress karakterinde yine işte açabilirseniz eğer boyut görevinden falan açabiliyorsunuz herhalde. Şunu bir kapat. Şurada herhalde olması lazım. Evet, şurada. Enchantress'te gene yani bu iki karakter aslında aralarında en iyisi White Fox, onu söyleyebilirim ama hani Enchantress de kullanılabilir. Ama eğer bu iki karakter de elinizde yoksa arkadaşlar neyse ki hiç çaba sarf etmeden alacağınız bir karakter daha var ki o da arkadaşlar Dr. Voodoo karakteri. Onu da şuradan bulup gösterebilirsem. Nerede bu? Şurada. Arkadaşlar bu karakterler neden iyi liderler ondan bahsedeyim. Çünkü bunlar liderliğinde size tüm zayıflatmalar etkisini %40 artır gibi bir özellik veriyor. Yani bunda %40 herhalde diğer karakterlerde de aşağı yukarı aynıydı. Ve bu gönderim görevinde aslında oldukça işimize yarıyor ve arkadaşlar gönderim görevinde bizim zayıflatmalara ihtiyacımız var ki zaten saldırı karakteri kullanırken de bir bakıma buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer dikkat etmeniz gereken mevzu da yeteneklerinde savunma azaltan ya da direnç azaltan karakterleri kullanmak. Yani örnek gösterecek olursam mesela hayalet sürücüye bakalım. Tüm temel savunmalarda %5'lik bir azalma, ateş direncinde %10'luk bir azalma veriyor örneğin. Dördüncü yetenekte var mı? Yok. 3'te var mı? 3'te de yok. 2 herhalde bir 5. bir de belki kategori 3'te vardır. Ateş direncinde gene şurada bir azalma falan var ki bu da bizim işimize yarıyor. Yani temelde arkadaşlar bu şekilde bir yol izlemeniz lazım takım kurarken. Dediğim gibi lider destek olayına da girebilirsiniz. Gerçi destek çok gerekli mi? Bence çok gerekli. Yani tek karakter, çünkü düşünüyorum da bir lider bir destek kullansanız tek saldırı karakteriniz kalıyor. Bence bu çok mantıklı değil. Bana kalırsa arkadaşlar en az iki saldırı karakteri kullanmanız lazım. O yüzden lider ve çift saldırı yapmanız daha mantıklı olur. Ya da 3 saldırı karakterine yönelirsiniz ki benim arkadaşlar yaptığım takım da bu şekildeydi. Ben Hayalet Sürücü, Human Torch ve Thor karakterlerini kullandım. Peki hani saldırı yönünden hasarcı olarak kullanacağınız karakterlerden en iyisi hangisi diye soracak olursanız arkadaşlar en iyisi aslında Rogue karakteri. Ama Rogue karakterinin kostümü bazı arkadaşların elinde olmayabilir. Şimdi onu buradan bulması çok sürer mi? Yazıp bulabilir miyim acaba buradan? Her neyse arkadaşlar şimdi dur şurada galiba. Bu değil. Bu kostüm değil arkadaşlar. Şu. Elinizde bu varsa aslında bu bölüm için en sağlam karakterin bu karakter olduğunu söyleyebilirim. Ama eğer elinizde bu kostümü yoksa arkadaşlar bu karakteri hiç kullanmaya zahmet etmeyin. Direkt olarak Thor karakterine yönelin. Şimdi normal şartlarda gönderim görevi için ben Human Torch karakterini kasmazdım. Gördüğünüz üzere 78. seviye kasmıştım ama normalde hani gönderim görevi için eğer bir karakter kullanmak isteseydim bu karakteri değil, gelir buradan Thor karakterini kasardım. Eğer ki gönderim görevi modunda ilerlemek istiyorsanız önceliğiniz Thor olmalı arkadaşlar. Rock eğer elinizde yoksa bu karakteri mümkün olduğunca kasıp kullanmaya çalışın. Yani şeylerini falan da gene özel ekipman olsun, artefaktını bulabilirsiniz tabii. Onun dışında işte karakter ekipmanı falan olsun. Buraları fullerseniz karakter gayet de sağlam oluyor. Ben bu şekilde bir takımla gireceğim ama dediğim gibi arkadaşlar şey de yapabilirsiniz. Liderliğe Dr. Voodoo falan da kullanabilirsiniz ya da White Fox ya da Enchantress. Bu karakterleri kullanıp da ilerlemeye çalışabilirsiniz. Burada bir deneme yapacağız beraber. Şöyle gönderim görevine girelim. Şu benim son tamamladığım seviye 10'un 5'i olması lazım. Burada bir deneme yapacağız. Bakacağız tamamlayabiliyor muyuz? Ya aslında tamamladım ben zaten gördüğünüz üzere. Bunu tamamlayıp sektör 11'e geçtim. Ama gene bir beraber bakacağız. Yani tek seferde bazen tamamlayamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden de birkaç deneme yapmanız gerekebiliyor. Yani bir kere yenilirseniz eğer pes etmeyin. Devam etmeye çalışın gene. Bunun dışında arkadaşlar gene yapabileceğiniz bir diğer ekstra şey de şuradan yardımcı karakter seçmek olur. Yani bunu da değerlendirebilirsiniz. Şöyle güzel bir karakter var mıdır burada mesela benim seçebileceğim? <coughs> Loki olabilir. Hayalet sürücüyü yardımcı karakter olarak seçebilirim. Venom olabilir. Ama kategori 4 karakter yok mudur acaba? Ya da 80 seviye falan. Bunların hepsi 70 seviye mi? Evet. Buradan sanırım Venom seçelim ya. Venom ama Venom'un da şeylerini hatırlamıyorum ki, yeteneklerini. Şey var mıydı, savunma azaltma falan. Neyse ya, Venom'u kullanalım. Çok da önemli değil. Bir şöyle bir başlayalım. Bir beraber görelim bakalım tamamlayabilecek miyiz? Arkadaşlar bu seviyede bir hesap için, bu tarz bir hesap için aslında 10. seviyenin oldukça yüksek bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Yani belli başlı şeylere dikkat ederseniz gayet siz de rahatlıkla tamamlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, güzel gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada eğer ki benim gibi hayalet sürücü karakterini kullanacaksanız hayalet sürücü karakterini manuel olarak kullanın. Yani eğer bunu takımda kullanırsanız. Çünkü diğer karakterler kendi kendilerine halledebiliyorlar ama hayalet sürücünün ikinci yeteneği biraz problem yaratıyor. Yani maç çok uzar. Tamamlayamayabilirsiniz. O yüzden hayalet sürücü mutlaka manuel kullanmanız lazım.
Evet arkadaşlar, burada dikkat ettiyseniz hemen ilerlemiyorum. Yeteneklerimin dolmasını bekliyorum. Dolsun. Evet, şimdi ilerleyebiliriz. Şöyle arkasına geçiyorum. Bir de başlangıçta arkadaşlar böyle slotların arka tarafına geçmeye çalışın ki bir sonraki çıkan slotlara da vurabilirsiniz. Mesela ben şurada biraz daha arka tarafa geçip saldırım yapıyorum. Bu arada 5'le başlasaydım daha iyi olurdu. Ya bu videoyu çekmemin sebebi de gönderim görevi konusunda tavsiye isteyen arkadaşlar oldu. Bir bakıma onun için de çekiyorum. Onlar da bilgilenmiş olur. Şöyle arka tarafa geliyorum. Evet, neredeler bunlar? Şurada bir kategori 3. Güzel. Burada biraz vakit kaybettik. Evet, burada yeteneklerim biraz geç doluyor da. Her neyse. Şurada bir kategori 3'ü basalım. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Acelem yok. Yeteneklerim dolsun. <clears throat> Eğer arkadaşlar çok problem çekiyorsanız şey de yapabilirsiniz. Bu 6. yeteneğin de dolmasını bekleyebilirsiniz ama o biraz geç doluyor. Yani dolması biraz sürüyor. O biraz artık size kalmış. Şuradan direkt olarak baş düşmana yöneliyorum. Şurada yardımımızı da alalım. Arkadaşlar bakın, yani baş düşmana tek çektik? <laughs> Evet. Çok iyiydi. Baş düşmana tek çektik. Şey kaldı geriye. Slotlar kaldı. Onlar biraz problem yaratabilir. Gerçi şurada ikinci bir baş düşman daha vardı da. Onu ne yaptık bilmiyorum şu an. Öldürdük mü? Hiçbir şey göremiyorum ki arkadaşlar şu şeyden. Efektlerden. Burada bir kategori 3 daha. Bit artık. Herhalde bir bu kaldı. Güzel. Arkadaşlar 25 saniye gibi de bir ekstra süremiz kaldı gördüğünüz üzere. Yani gayet de tamamlanabiliyor. 11'den devam da edebilirdim aslında ama bu videonun konusu değil. Onu belki başka bir videoya da yaparım. Şu anlık hiç ona girmeyeyim çünkü 11 biraz zorluyor. Şimdi peki ben bu seviyeyi ne gibi kart değerleriyle ya da ne gibi değerlerle geçtim genel olarak? Arkadaşlar kartları zaten görebiliyorsunuz. Ufak tefek artışlar sağladım kartta ama gene çok büyük şeyler yok. İşte tüm temel saldırılar %27, biraz yükselttim onu. Fiziksel 6 enerji 8.5. Savunma yok sayma 18. 2 %2 ek delme hasar artışı var. İşte biraz YP, biraz savunma falan filan. Bekleme süresi %28'de. Bekleme süresini fena getirmemişim aslında bu hesap için. Şimdi arkadaşlar ben bir de şöyle bir mevzu var. Herhalde bende premium kart var gene bu arada.
Ya neyse, şöyle bir ilerleyelim de. Mesela şurada bir premium kart daha var bende. Arkadaşlar ben bunu bilerek takmıyorum. Niye diye soracak olursanız da bu hesabı ben biraz düşük seviyede tutmak istiyorum. Geliştirmek istemiyorum. Çünkü bu hesabın zaten ana amacı başlangıç seviyesi oyunculara ya da oyunda az ilerlemiş oyunculara yardımcı olabilmek. Onlar da bu şekilde daha iyi görürler diye düşünüyorum. Şeyde işte bu tarz test videolarında falan düşük kart değerleriyle dandik bir hesapla hani daha net görebilirler nelere dikkat edebileceklerini. O yüzden bu hesabı geliştirmemin benim hiçbir anlamı yok. Zaten elimde gelişmiş bir hesap var. Onunla da arada video çekiyorum. O yüzden bu hesabı ben biraz daha kötü bir şekilde tutacağım. Bilerek ki daha net sonuçlar, daha iyi sonuçlar görebilelim. Hani yani kötü bir hesapla ne kadar ilerleyebiliriz ona da bakmış oluruz bir nevi, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar kart değerleri bu şekilde. Hani kılıç falan deseniz de şu kısmı biraz şey yapmışım. Fiziksel saldırıda %12'lik bir artış. Enerji saldırısında %9'luk bir artışım var ve saldırdığım karakterlere dikkat edin arkadaşlar. Üçü de enerji saldırısı yapıyor. Yani buradan bizim dikkat etmemiz gereken şu kısım enerji saldırısı. Yani yapabilirseniz şunu da şunu da şu ikisini de fullleyin. Sizin PvE'de oldukça işinize yarayacak. Bunun dışında gelişmelerden bahsedeceğim farklı bir yer var mı? Ajan seviyesinde arkadaşlar full saldırı ilerleyin. Özellikle oyunun başındaysanız. %0.55 veriyor mesela benimki. Bayağı düşük diyebilirim ama hiç yoktan iyidir. Onun dışında var mı başka bir şey? Takım koleksiyonu kısmına hiç girmeyeceğim. Zaten hiçbirini geliştirmedim. Evet, amblem zaten gönderim görevini etkimiyor ki amblem de yok. O da ayrı bir mevzu. Onun dışında bahsedeceğim bir şey kaldı mı buradan? Herhalde kalmadı. Takım kısmında karakterlere de değinecek olursak arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Gönderim görevi için eğer bir karakter arıyorsanız öncelikli olarak elinizde Rock yoksa Thor'a yönelin. Benim gibi mesela Human Torch'u kasmayın. Benim bunu kasma sebebim biraz daha Galactus biraz daha baş düşmandı. Ama gönderim görevi için karakter istiyorsanız Thor'u mesela 80'e kasabilirsiniz. Kassanız da bu arada güzel olur. Yani bayağı rahat geçersiniz diyebilirim. Hayalet sürücünün belki kostümü elinizde olmayabilir. O yüzden hayalet sürücü yerine lider de kullanabilirsiniz ya da farklı karakter de kullanabilirsiniz. İşte karakter tavsiyesinde de bulunacak olursam arkadaşlar ona da kısa bir değineyim çünkü çok üzerinde durmadım onun. Ne gibi karakterler kullanılabilir? Dediğim gibi Rock kullanabilirsiniz, Thor kullanabilirsiniz, Hayalet sürücü fena değil kullanılabilir, Human Torch kullanabilirsiniz. Hulk karakterini pek önermem.
O modda çok iyi sayılmaz. Captain Marvel belki son kostümüyle biraz etkili olabilir. Onun dışında ne gibi karakterler önerebilirim size? İşte arkadaşlar eğer elinizde varsa Jean karakteri de çok güzel. Jean Grey karakterini de gene kullanabilirsiniz. Luna belki az buçuk kullanılabilir. O da fena değil. Doctor Strange arkadaşlar çok güzel o modda. Doctor Strange'i kesinlikle tavsiye ederim. Benim elimdeki kategori 2 o yüzden kullanmadım da eğer siz kastıysanız kesinlikle kullanın takımınızda. Onun dışında şu kostümlerden ilerlesek daha mantıklı olur. Çünkü elimde karakter yok. Şöyle bakıyorum kim kullanılabilir diye. Evet, genel olarak bahsetmişim. Scarlet Witch olabilir belki. O da fena değil o bölümde. Bu arada arkadaşlar bu bahsettiğim karakterlerin tamamı son kostümlerine göre değerlendiriliyor. Onu bir kenara yazın yani. Son kostümler eğer elinizde yoksa tutup da değerlendirmeye çalışmayın. Çok işinizi görmeyebilir. Yani genel olarak bu şekilde arkadaşlar bu tarz karakterler kullanılabilir. Dediğim gibi Jean karakteri güzel. Onu tekrar görmüşken söyleyeyim. Psylocke'un paralı olan kostümü iyi de yani para verip almış mısınızdır onu bilmiyorum. İşte dediğim gibi Captain Marvel olabilir. Luna olabilir. Loki de güzel bu arada. Loki de deneyebilirsiniz son kostümüyle. Başka hızlı hızlı bakalım. Profesör X gene fena değil. Çok iyi diyemem ama gene kötü de değil. Kullanılabilir. Scarlet Witch'ten bahsettik zaten. Shadow Shell belki bir nebze. Onun dışında Venom kullanılabilir. Yani daha iyi karakterler var Venom'dan ama eğer elinizde Venom dışında da çok bir karakter yoksa kullanabilirsiniz. Evet, genel anlamda bu şekilde diyebilirim. Diğerleri zaten altınlı kostümler. Başka bahsedeceğim bir şey kaldı mı diye <laughs> düşünüyordum da arkadaşlar. Karakterlerden bahsedecektik. Arkadaşlar Thor karakterine bakacak olursak kostümü normal, özel ekipman olarak kritik oranına bağlı hasar artışlı bir dikili taş. Üst tarafta da savunma yok sayma var. Bu tarz bir şey takabilirsiniz dikili taş takacaksanız eğer. Artefaktı yok. ISO 8'leri full değil. Kızgın halkın gücü getirmişim. Türü 1. Arkadaşlar bu arada gönderim görevinde tür çok önemli. Mümkünse türünü olabildiğince basın. 6'ya kadar basın hatta. Yani mümkün değilse gene bir 1-2 seviye ya basabildiğiniz kadar basın işte öyle söyleyeyim. Tür bayağı fark ettiriyor şeyde gönderim görevinde. İşte yeteneklerden sonra full. Karakter ekipmanı kısmında çiftler saldırı var. İşte 6 yıldız 4 yıldız falan filan. Arkadaşlar kritik oranı yerine normalde aslında benim bu karakterde saldırı hızına yönelmem lazım. Savunma yok sayma ve bekleme süresi full.
Üçüncü olarak genelde saldırı hızına yönelmeniz lazım. Ben niye saldırı hızına yönelmedim? Özellikle burada kritik oranına yöneldim. Bunun sebebi arkadaşlar özel ekipman etkisi. Burada size şunu söylüyor. Diyor ki kritik oranına bağlı hasar artışı sağlıyor. Yani kritik oranınız ne kadar yüksekse hasarınız da o kadar yüksek oluyor. O yüzden burada ben kritik oranına yöneldim. Bu da dikkat etmeniz gereken bir diğer mevzu. Evet, Thor'u geçtik. Geldik hayalet sürücüye. Kostümü gelişmiş, özel ekipman olarak yargı CTP var. Zaten oyunda, yani şu anda benim hesabımda CTP olan tek karakter bu diyebilirim. Bir tane de şey var. Özgürleştirme CTP var da o destek CTP'si çok önemli değil. Yargı CTP artefaktı yok. ISO 8'leri full kızgın halkın gücü getirmiş. ISO 8'leri full değil daha doğrusu, pardon. Kızgın halkın gücü getirmişim. Sadece şu bir tanesini fulllemişim herhalde. Türü full. Bunda biletim vardı arkadaşlar elimde. Nereden geldi bilmiyorum. O bileti uyguladım. O şekilde 6'ya bastım. Yetenekleri full. Karakter ekipmanı kısmında çifter saldırı var. 3 tane Odin Urus'u takmışım. Saldırıların çoğu zaten birinci seviye. 2 tane 6 seviye var. Bir tane 5 seviye var. 3 tane Odin Urus. Aslında elimde daha da var. Herhalde bir tane daha var aynen. Bir tane daha Odin Urus'u vardı da takmadım onu şimdilik. Şu şekilde enerji savunma yok sayma, enerji savunma yok sayma şansa elimde vardı. Getirdim taktım. Enerji yetenek bekleme vardı. O şekilde hem savunma yok saymayı, yetenek beklemeyi falan da fullledim. Bayağı işimi gördü. Baktığımız zaman arkadaşlar sadece bekleme süresi full adam akıllı değerlerden. Yani savunma yok saymada eksik var, saldırı hızında eksik var falan filan. Her neyse. Devam edelim. Ne kaldı geriye? Az önce biz Thor'dan mı bahsettik? Human, herhalde Thor'dan bahsettik. Human Torch'a geçelim. Kostümü normal, özel ekipman olarak gene savunma yok sayma ve alt tarafta da kritik oranına bağlı hasar artışlı bir dikili taş var. Artefaktı yok. ISO 8'leri full değil. Kızgın halkın gücü getirmişim. Türünü 2'ye kadar basmışım. Basmaya çalıştım da geçmedi. Yeteneklerinden bir 6 seviye var. Bir 9 seviye var falan filan. O şekilde gitmişim arkadaşlar. Çünkü elimde yaşam tohumu yok. Yaşam tohumu istiyor. Dördüncü yeteneği öncelikli olarak bastım arkadaşlar. Çünkü burada savunma azaltma falan veriyordu o sebepten. Daha sonrasında üçüncü yetenekte de ateş direncinde azalma falan veriyordu. O yüzden bunlara biraz yöneldim. Onun dışında karakter ekipmanı kısmında çifter saldırı var. Biraz saldırı hızı falan var. Kritik oranı falan takmışım. Saldırılar da ikinci seviye zaten. Yanlış mıyım? Aynen. 2 yıldız. Detay kısmında da bakıyorum. Enerji ne ya? Bekleme süresi full. Savunma yok sayması full. Diğer değerleri yani kaçınma da full de kaçınma çok işime yaramıyor bu karakterde. Dikili taş da öyle değil zaten. İşte kritik oranı, kritik hasar, saldırı hızı falan.
Full değil. Bu arkadaşlar kritik oranına bağlı hasar artışlı bir dikili taş ya. Yani buradan işte kritik oranı full'e yakın olduğu için çok yönelmedim ama elimden geldiğince yükselttim, öyle söyleyebilirim. Yani bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere 10. seviye gayet de tamamlanabiliyor bu tarz bir hesapla. Eğer sizin hesabınız daha iyiyse arkadaşlar kesinlikle çok daha ileri seviyelerde tamamlayabilirsiniz. Ondan da bahsetmiş olayım. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.